Bugün ikinci konuşmacımız Sanat ve Sosyal Bilimler Fakültesi öğretim üyesi Sayın Fuat Keyman. Sayın Keyman, buyurunuz lütfen.
Teşekkür ederim. <clears throat> Sayın Rektörümüzün söylediği gibi bugün Atatürk'e teşekkür etme, Atatürk'ü saygıyla anma günü. Bunu hep birlikte hepimiz yapıyoruz. Tabii bugüne kadar Atatürk üzerine çok şey söylendi. Atatürk üzerine çok çalışmalar yapıldı, çok tartışmalar yapıldı. Ben de bugünkü konuşmayı hazırlarken acaba bu tartışmaların, çalışmaların dışında yeni ne söyleyebilirim diye düşündüm. Ve bu bağlamda da her zaman ilgimi çeken bir soruya yanıt vermek istiyorum ve bu yanıtı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu yanıtta, bu soruda şu: acaba ne oldu da Atatürk'ün ne özellikleri vardı da 75. yılını kutladığımız bugün Atatürk hala önemini, hala geçerliliğini koruyor ve bu önemi ve geçerliliği de sürecek. Bu nereden geliyor? Bu soru her zaman ilgimi çekmiştir. Bu Atatürk'ün bize bıraktığı miras aslında hakikaten ne ki onu sürekli olarak geçerli ve önemli kılıyor. Tabii bu soruya yanıt verirken iki alan üzerinde duracağım. Bunlardan bir tanesi yine hep ilgimi çeken şudur. Türkiye'de Atatürk üzerine yapılan tartışmalar, çalışmalar, Atatürk konuşması dediğimiz zaman bu konuşmada, bu tartışmalarda çok değerli çalışmalar var, ufuk açıcı çalışmalar var. Benim de çok öğrendiğim çalışmalar var ama tabii Türkiye içinde Atatürk hepimizin de bildiği gibi bir anlamda suistimal edilen de bir lider, araçsallaştırılan bir lider, tabulaştırılan bir lider, değersizleştirilen bazen bazı kişiler tarafından bir lider. Türkiye içinde bu şekilde tartışılırken ilgimi çeken şuydu: niye küresel ölçekte böyle bir tabulaştırma, araçsallaştırma olmuyor da 2013 yılında hala küresel ölçekte Atatürk çok saygın, çok <clears throat> görüşleri değerli çok önemli bir lider olarak görülüyor, konuşuluyor. Bu küresel ölçekte Atatürk'ün 75 yıldır, hatta Cumhuriyet'in 90. yılını kutladık geçen hafta, 90 yıldır süren bu geçerliliği nereden kaynaklanıyor? Kendi ülkemizde tabulaştırdığımız, kendi ülkemizde bazen değersizleştirdiğimiz ve araçsallaştırdığımız Atatürk niye küresel ölçekte dünyada bir dünya lideri olarak sürekli olarak saygınlığını ve geçerliliğini koruyor? Bu sorunun yanıtında temel kavram esasında birbirleriyle ilişkili iki tane kavram. Bunlardan bir tanesi vizyonerlik, bir tanesi de okumak, öğrenmek ve buradan stratejik ve pragmatik bir siyaset, bir toplum yönetimi anlayışı çıkartmak. Esasında Atatürk bu anlamda dünya liderleri içinde de özgün bir yapıya sahip. Bir taraftan vizyonerliği ortaya koyarken öbür taraftan da okuyarak, ağırlıklı olarak siyasal kuram okuyarak bugün de geçerliliğini <coughs> sürdüren bir stratejik, pragmatik toplum yönetimi anlayışını 1920'lerde ortaya koyuyor ki bu anlayış hala hala devam ediyor. O anlamda benim sizlerle paylaşmak istediğim bu küresel ölçekte Atatürk'ün saygınlığı ile Atatürk'ün vizyonerliği ve stratejik, pragmatik toplum yönetimi anlayışını siyasal kuram içinden okumak. Atatürk çalışmalarına baktığımız zaman esasında tabii ki kabul etmemiz gerekiyor ki değerli olan çalışmalara baktığımız zaman son dönemlerde okuduğum 3 tane çok değerli çalışmayı hepinize tavsiye ederim. Bunlardan bir tanesi Andrew Mango'nun Atatürk çalışmasıdır. İkincisi Şükrü Hanioğlu'nun Atatürk çalışmasıdır. Üçüncüsü de Zafer Toprak'ın Türkiye'de Antropolojinin Gelişmesi adlı çalışmasıdır. Bu çalışmalara baktığımız zaman gazeteci, yazar ve Atatürk üzerine bence iki tane çok önemli kitap yazmış. Taha Akyol'a referansla söyleyebiliriz ki bir taraftan Atatürk'ün sistematik merkeziliği olan bir düşünce yapısı yok. Bir anlamda birden fazla Atatürk var, bir anlamda birden fazla yorumu ortaya koyan bir Atatürk var. O yüzden de esasında Atatürk'ün önemini anlamak hangi Atatürk sorusunu sormakla başlıyor. Hangi Atatürk dediğimiz zaman da esasında Atatürk'ün düşünsel yapısını oluşturan kaynaklara gitmemiz gerekiyor. Bu kaynaklara biraz sonra gideceğim ama ilk önce Atatürk'ün biraz evvel söylemiş olduğum bu küresel düzeyde, küresel ölçekteki bugün de devam eden, 75 yıldır devam eden geçerliliği ve saygınlığı üzerine durmak istiyorum. Ve burada da iki tane kaynağın olduğunu düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi ben doktoramı <laughs> Kanada'da yaparken, sonra da Amerika'da doktora sonrası çalışmaları yaparken İlgimi çeken başka bir konu ki bu Atatürk'ün küresel ölçekteki algılanmasıyla ilgili bir sürü Pakistan'dan, Bangladeş'ten, Hindistan'dan, Kuzey Afrika'dan gelen arkadaşlarımın isimlerinin Mustafa içerdiğini, Kemal içerdiğini, hatta bazen Mustafa Kemal Paşa olduğunu gördüm, gözlemledim, o kişilerle tanıştım. Ve bugünün de fikirlerine çok değer verdiğim dünyadaki önemli uluslararası ilişkiler kuramcılarından bir tanesinin de ismi Mustafa Kemal Paşa'dır. Kendisi Gramsci'ci bir dünya sistemi araştırmacısıdır. Onunla hep sohbetlerim olmuştu. Bu Mustafa Kemal Paşa ismi nereden kaynaklanıyor? Tabii bu sohbetleri yaptığımız zaman küresel ölçekteki Atatürk'ün bu geçerli ve saygınlığın en önemli kaynaklarından bir tanesi Türkiye'nin kuruluşunun sömürgeciliğe karşı yapılan çok başarılı bir savaştan ve bu savaştan sonra modern, çok hızlı bir şekilde moderniteye geçişten kaynaklandığını görmüş oldum. O yüzden de esasında Türkiye Cumhuriyeti'nin 1923'te Ulusal Kurtuluş Savaşı sonrası kurulması dünya tarihinde sömürgeciliğe karşı yapılan başarılı savaşlardan bir tanesi olarak kabul edilmektedir. Tabii biraz daha genişletildiğimiz zaman bakıyoruz ki bir tarafta örneğin Hindistan'ın 1940 yıllarında sömürgeciliğe karşı verilen savaştan sonra modern Hindistan'ı kurması ve bunun öncülüğünü yapmış olan Gandhi, öbür taraftan da ondan çok daha önce 1919'lar 23'lerde bu savaşı yaparak Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş olan Atatürk, dünya tarihine modernleşme, kalkınma, siyasal kalkınma alanlarında bir model olarak ortaya konmuştur. Esasında son 15 yıldır tartıştığımız Türkiye'nin model ülke olması, Türkiye'nin deneyiminden öğrenilmesi gereken saygın bir ülke olması, bir ilham kaynağı olması bugünle ilgili değildir. Esasında tüm çalışmalar gösterir ki tüm siyasi tarihimizi küresel ölçekte okuduğumuz zaman görebiliriz ki Türkiye 1923'ten beri model ülkedir. Laikliği ile, kalkınmacılığı ile, ulusal <clears throat> devleti, ulus toplumu kurma çabaları ile bütün sorunlarına rağmen başından itibaren her zaman bir model ülke olma durumunda olmuştur. Yine bu kaynakla birlikte ikinci kaynak alan ise bundan 2 yıl önce Sayın ve sevgili Sakıp Sabancı'yı anma konuşmalarında davet etmiş olduğumuz dünyadaki Henry Kissinger'la birlikte iki önemli taktisyenden, stratejistten biri sayılan Zbigniew Brzezinski'nin 2 yıl önce hem Sabancı Üniversitesi bağlamında <clears throat> Brookings Enstitüsü'nde yapmış olduğu konuşma hem de bu konuşmanın dayandığı, çıkartmış olduğu çok önemli Stratejik Vizyon kitabına referans vermek istiyorum. Esasında bu kitapta Batı hegemonyasının merkezinden yazılan ve 2030'a dönük olarak dünya tahlili yapan ve dünyanın gidişatına bakan bir strateji kitabı. Ve bu bağlamda kitabın içine baktığımız zaman ilginç bir şekilde Atatürk'ün modernleşme, siyaset ve dış politika alanlarında koymuş olduğu vizyoner yapıyı Zbigniew Brzezinski'nin altını çizerek vurguladığını görüyoruz. Ve şu saptamayı yaptığını görüyoruz. 20. yüzyıl devrimlerine baktığımız zaman hala geçerliliğini koruyan, çok kan dökülmeden yapılan sürdürülebilir tek devrim Mustafa Kemal Atatürk'ün gerçekleştirmiş olduğu Türkiye ya da Cumhuriyet devrimidir. Bu anlamda sadece Brzezinski değil, aynı zamanda Batı düşünce yapısının içinde yetişmiş ve Batı'dan dünyaya bakan ünlü siyaset bilimcilerin, ünlü felsefecilerin de bugün hala Atatürk'ü çok saygın bir şekilde andıkları, gördükleri ve Atatürk referansı yaptıklarını görüyoruz. O yüzden de esasında küresel ölçekte baktığımız zaman Atatürk'ün niye bugün hala geçerliliğini sürdürdüğünü görebiliyoruz. Çünkü iki tane akım birleşiyor. Atatürk sadece Türkiye'nin lideri değil. Atatürk sadece Türkiye'nin ulusal ölçekte kurucu lideri değil. Esasında Atatürk küresel ölçekte bir dünya lideri ve bu dünya lideri olma özelliğini de bir taraftan sömürge sonrası toplumlar alanından gelerek yapıyor. Bir taraftan da dünyadaki hala merkezi koruyan Batı modernitesinin dünyaya bakışını yapıyor. Bu ikisini birleştiren hem sömürge sonrası akımı hem de Batı modernitesinden dünyaya bakışı birleştiren dünyadaki tek tük liderlerden bir tanesi. O yüzden de Gandhi gibi Atatürk de esasında küresel ölçekte bu önemini ve geçerliliğini sürdürmeye devam edecek. Ve bunlara baktığımız zaman bu vizyonerliğin en az 5 alanda olduğunu görebiliyoruz. 5 alanda hala Atatürk'ün devrimlerine, Atatürk'ün düşünsel yapılarına referans var. Bunlardan bir tanesi bugün biraz evvel söylediğim gibi Türkiye'nin son 10-15 yılda yaşadığı çok büyük dönüşümün, ekonomik dinamizmin, orta sınıflaşmanın, aktif dış politikanın, kentleşmenin ve demokratikleşme süreçlerinin tüm sorunlarına rağmen altyapısı 1920'lerde 23, 21, 22, 23, 24, 25 döneminde erken Cumhuriyet döneminde yapılıyor. Ta o dönemden bugüne dair ipuçlarını görebiliyoruz. İkincisi, Kürt sorununa çözüm temelinde içinden geçmiş olduğumuz çözüm süreci yahut da barış sürecinin ilk hamleleri esasında 1921 ve 1924 anayasalarında ve birinci mecliste yapılıyor. O yüzden de bu sorun tartışılırken hiçbir sürpriz olmuyor ki sürekli olarak Atatürk dönemi, erken Cumhuriyet dönemi ve 21 ve 24'e referans veriliyor. Üçüncü olarak bugün yeni anayasa yapma sürecinden geçen Türkiye'de farklı kimliklerin, sadece Kürtler değil, Aleviler, kadınlar, gençler, gayrimüslimler, farklı kimliklerin birlikte yaşaması için gerek duyduğumuz eşit vatandaşlık anlayışının zemini 1921, 22, 23'lerde oluşuyor. O yüzden de yeni anayasa yapılırken de görüyoruz ki 1921 Anayasası ve 1924 Anayasası tüm sorunlarına rağmen 1960'lardan, 1980'lerden çok daha vizyoner bir anayasa. Dördüncüsü, bugün 2013 Türkiye'sinde hala kızlarla erkeklerin aynı apartmanlarda, aynı evlerde yaşayabilmeleri, bu aynı apartmanları, aynı evleri paylaşabilmeleri, dün birkaç tane ilimizde gördüğümüz kahvelerde polislerin gidip kızlara ve erkeklere kimlik sorduğu bir dönemde, ki bu 2013 Türkiye'si, çok daha evvel, 90 yıl evvel, 75 yıl evvel 1920'lerde, 20'lerde Atatürk'ün Cumhuriyeti rektörümüzün söylediği gibi gençlere bıraktığını, Atatürk'ün kadın ve erkek eşitliğini en azından siyasi anlamda gerçekleştiğini görüyoruz. Kadın erkek eşitliği, kadınların seçme ve seçilme hakları o yıllarda savaş sonrası geleneksel toplumdan modern topluma geçme yıllarında verilirken 75 yıl öncesi Türkiye'sinin bugünkü Türkiye'den çok daha vizyoner olduğunu görebiliyoruz. Ve beşincisi, dış politikada Atatürk'ün ortaya koymuş olduğu yurtta sulh, cihanda sulh, esasında bugün tüm dünyada tartıştığımız adaletli ve adil küresel yönetimin ilk çağrılarından biri oluyor. Atatürk esasında 1920'lerde yurtta sulh ve cihanda sulh ilkesiyle bugün Arap Baharı sürecine baktığımız zaman, Orta Doğu'ya baktığımız zaman, dünyadaki güvenlik alanlarına ve savaşlara baktığımız zaman çok gereksinim duyduğumuz küresel adalet yönetişiminin, küresel adil yönetişiminin temelini ve ilk çağrılarını ta 1923'lerde yapıyor. O yüzden de hiç sürpriz değil ki Atatürk esasında tüm bu <clears throat> başarılarıyla, tüm bu vizyonerliğiyle 1920'lerde, 23'lerde küresel ölçekte dünya lideri olmanın ilk deneyimlerini kendisi yaşıyor ve dünya Atatürk'ü o anlamda Türkiye'den ve bizlerden çok daha iyi anlıyor diye düşünüyorum. Peki dünya bunu anlarken ister sömürgeci sonrası toplumlardan Atatürk'e bakışlar, bir sürü Mustafa Kemal'lerin, Mustafa'ların, Mustafa Kemal Paşa'ların olması, Diğer taraftan Brzezinski, Habermas ve diğer siyasal kuramcıların bugün bile Atatürk'ü geçerli görmelerinin ana noktası ne? İşte burada da siyasal kuramın önemi olduğunu görüyorum. Atatürk de o zamandan siyasal kuramı okuyan, siyasal felsefeyi okuyan ve ilginç bir şekilde tek bir sistematik düşüncesi olmamasına rağmen, hangi Atatürk sorusu geçerli olmasına rağmen belki de bu sistematik olmayan düşüncesinin kendisini çok önemli kıldığı bir deneyimi bize sunuyor. Okumuş olduğu farklı görüşlerinin çok ilginç bir deneyimini yaparaktan kendisine özgünlük ve vizyonerlik kazandırıyor. Atatürk neyi okuyor? Atatürk nelerden yararlanıyor dediğimiz zaman esasında sadece bir görüş yok. O yüzden Atatürk'e biz liberal diyemiyoruz. O yüzden Atatürk'e biz tek <clears throat> anlamıyla cumhuriyetçi diyemiyoruz. Atatürk'e tek anlamıyla muhafazakar devletçi diyemiyoruz. Birden fazla görüşü okuyarak o görüşün harmanlanmasından stratejik ve pragmatik bir esasında vizyonu ortaya koyuyor. Ben Atatürk okumaları ve Sayın Rektörümüzün referans vermiş olduğu biyografiler içinde en az 6 tane kaynak olduğunu düşünüyorum ve bu kaynaklardan bir tanesi benim çok ilgimi çekiyor ki bu bir tanesi Atatürk'ün vizyonerliği ve küresel ölçekteki önemiyle ilgili. Örneğin 23 yılına baktığımız zaman Türkiye'nin hızlı bir şekilde modernleşmesi, hızlı bir şekilde kalkınması, hızlı bir şekilde o motto içinde çağdaş medeniyet seviyesine ulaşması lazım. Bu hızlılık, hızlı bir şekilde Türkiye'yi çağdaşlaştırmak ve bu anlamda güveni sağlamak, yani Türkiye'nin o Ulusal Kurtuluş Savaşı'ndaki rahatsızlığını gidermek, güvenli bir ülke haline getirmek, devletin güvenliğini sağlamakta esasında Atatürk'ün İttihat Terakki döneminden bu yana ve Şükrü Hanioğlu'nun vurguladığı gibi ama bence bir anlamda biraz kısıtlı olarak vurguladığı gibi Alman vulgar materyalizminin, Darwinizmin ve pozitivizmin önemini görebiliyoruz. O yüzden Atatürk esasında hızlı kalkınmacılığa, hızlı modernleşmeye baktığı zaman Alman vulgar modernizminden, Darwinizminden ve pozitivizmden ve bilimselcilikten etkilenmiş gözüküyor. Ama aynı zamanda ülkenin kendi içinde iyi yönetilmesi gerekiyor. Ülke içinde bir organik yapının oluşturulması gerekiyor. O anlamda hızlı yönetimin <clears throat> özü belki ondan sonra demokratikleşmeyle ilgili belki sorunlar yaratacak ama bildiğimiz gibi tam bireyci, tam sınıf temelli, ne liberal ne Marksist olan bir düşünce yapısına sahip Atatürk. Burada da esasında Fransız cumhuriyetçi düşüncesinden, antropolojisinden Durkheim'ın organik toplumu, iş bölümü, sınıf birey yerine servisler temelinde topluma bakmak ama aynı zamanda Gustave Le Bon'un Halka rağmen halkçılık, yani halk eğitimsiz olsa bile biz halka rağmen, işte halk evlerinde gördüğümüz gibi, eğitim çalışmalarında gördüğümüz gibi halka rağmen halkçılık yapıldığını görüyoruz. Bunun devrimci yönünü dördüncü olarak esasında Rus halkçılığından, Rodrik düşünceden de aldığını görüyoruz. O yüzden Atatürk'ün bir taraftan reformist bir yapısı varken de Ulusal Kurtuluş Savaşı'ndan sonra da o aktifliği, o vizyonerliği, o devrimciliği devam ediyor. Tabii beşinci olarak da hem devlet bağlamında yukarıdan aşağı modernleşme referansı içinde hem de esasında topluma bakış anlamında Jean-Jacques Rousseau'dan çok etkilendiğini görüyoruz. Jean-Jacques Rousseau'dan etkilenmesi bir anlamda genel irade temelinde oluşurken öbür taraftan da Atatürk'ün eğitime verdiği önem temelinde de oluyor. Çünkü Emil, Jean-Jacques Rousseau'nun romanı Emil esasında Atatürk'ün kafasındaki Türkiye vatandaşı. Okuyacak, çalışacak, öğrenecek ve topluma yararlı bir vatandaş olacak. Bu bağlamda beşinci kaynak olarak da Jean-Jacques Rousseau'dan görüyoruz. Bunların hepsi esasında kalkınmacılıkla ilgili, hızlı modernleşmeyle ilgili, bu dönüşümü 1920'ler Türkiye'sinde sağlamakla ilgili ve aynı zamanda Sayın Şerif Mardin Hoca'nın vurguladığı gibi o Atatürk'ün kafasındaki ütopya ile ilgili. Çünkü Atatürk'ün düşüncesinde o toplum yok. Atatürk kendi kafasında bir toplum tahayyül ederek Türkiye'yi modernleşmeye götürüyor. O yüzden de her zaman da bir sorun olarak esasında bu düşünceyle toplum arasında kopukluklar doğabiliyor. Fakat Atatürk bence bu vizyonerliği ve stratejistliği bağlamında en ilginç kaynaklardan birini o zamanlarda çok da <clears throat> Türkiye'de çok da tartışılmayan, o zamanlarda da çok da mümkün olmayan Amerikan pragmatizminden alıyor. Amerikan pragmatizmini kurucularından John Dewey Türkiye'ye eğitim reformu yapmak için geliyor ve John Dewey esasında bugün Amerika siyasetini okuduğumuz zaman, dünya siyaseti okuduğumuz zaman her zaman kaynak olmuş pragmatist düşüncenin öncülerinden bir tanesi. Tabii John Dewey pragmatizmi oportunizm, fırsatçılık değil. John Dewey'nin pragmatizmi iki tane temel varsayıma dayanıyor. Bunlardan bir tanesi toplum yönetiminde hem toplumun yapısını hem de bölge ve dünyanın yapısını iyi okumak. Yani stratejik anlamda bir liderin dünyayı ve toplumunu iyi okuması gerekiyor. İyi okurken de olabilir ile olabilirin sınırlarını iyi çizmesi gerekiyor. Yani neyin yapılabileceğini, neyin yapılamayacağını, neyin olabilir olduğunu, neyin olabilir olmadığını, ki buna bir siyasette siyasetin sınırları ve siyasetin olabilirlikleri diyoruz. Esasında Atatürk'ün 1923 ile 1930'ların ortasına kadar olan yönetim anlayışına baktığımız zaman çok pragmatik bir yapısı olduğunu görüyoruz. Yani bu kalkınmacıkların, bu pozitivizmin, bu genel iradenin altında çok stratejik olarak pragmatik bir toplumu yönetme biçimi var ki o hem Lozan Anlaşması'nda hem uluslararası ilişkilerde hem yurtta sulh, cihanda sulh'te çok çok başarılı oluyor. O yüzden ben John Dewey'i okumanızı, Atatürk'ün John Dewey ile ilişkilerini, Atatürk'ün John Dewey'den neler neler kazandığını, neler öğrendiğini ve bu pragmatik stratejik düşünceyi biraz dikkate almamız gerektiğini düşünüyorum. Bunu dikkate alan bir kişi Türkiye'ye geliyor ve bu konuşmamı bu şekilde bitireyim. Türkiye'ye geldiği zaman esasında bu kişi Amerikalı bir siyasal kuramcı ama Amerikan başkanları üzerine odaklanmış bir siyasal kuramcı. Jefferson üzerine çalışan bir siyasal kuramcı. Wolin, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde çalışmak için geliyor ve Türkiye'de kaldığı çok kısa süre içinde Jefferson'la Atatürk arasında özellikle bu John Dewey temelinde ilginç benzerlikler olduğunu görüyor. Ve ondan sonra hepinize okumanızı tavsiye ederim. Jefferson ve Atatürk kitabını yazıyor. Uzatıyor kendi Türkiye'deki kalma süresini ve Atatürk çalışıyor. Ve orada Atatürk'le ilgili ve Atatürk'le Jefferson arasındaki bağlantıları kuran üç noktanın altını çiziyor. Diyor ki her iki lider de bugün küresel anlamda geçerli saygınlığa sahiptir. Her iki lider bugün kendi ülkelerinin kurucuları olmakla birlikte hala mirasları çok önemlidir ve sürecektir. Çünkü her iki lider de bu kuruluş dönemlerinde yer almışlardır. Amerika'nın kuruluşu ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu. Her iki lider de bu kuruluş döneminde geçmişten ders almışlardır. Geçmişi ders alma temelinde okumuşlardır. Her iki lider de var oldukları dönem, yani 1920'lerle Amerika'nın kuruluş döneminde var oldukları dönemde kendi ülkelerini, bölgesel yapıyı ve dünya siyasetini ve dünyanın nereye doğru gideceğini çok iyi okumuşlardır. Yani sadece geçmişten ders almaya dönük değil, aynı zamanda bugünü iyi okumaya dönük bir siyaset anlayışı. Aynı zamanda dünyanın nereye gidebileceğini, dünyanın nerelere doğru evrilebileceğini çok iyi tahmin etmişlerdir ki bu gelecek vizyonları geçmişten ders almaya ve günü iyi okumaya dayanmaktadır. Esasında Atatürk'ü bence bugün geçerli kılan, küresel anlamda bir dünya lideri yapan, hem sömürge sonrası toplumlarda hem Batı modernitesi içinde saygınlığını koruyan temel bence referans da budur. Atatürk o dönemlerde sadece o günü çok iyi okumamıştır. Sadece geçmişten ders almamıştır. Dünyanın da Bugün nerelere doğru evrileceğini o temelde tahmin edebilmiş, okuyabilmiş, bu anlamda vizyoner, stratejik, pragmatik bir toplum yönetimini ortaya koymuştur. O yüzden de 1920'lerde kadın erkek eşitlikleri tartışılırken, 1920'lerde eşit vatandaşlık tartışılırken, 1920'lerde özgürlüğün sınırı genel ahlak, devletin bölünmez bütünlüğü değil, başkasının özgürlüğünün başladığı yer gibi referanslar yapılırken biz bugün o dönemin daha da gerisinde olabilecek konuları tartışma durumunda kalıyoruz. O yüzden de hakikaten bugün Atatürk'ü teşekkür etmek, Atatürk'ü saygıyla anmak ve Atatürk'ün küresel anlamda dünya lideri olduğunu her zaman kafamızda tutmak günüdür diyeyim. Teşekkür ederim.